Arkadaşlar merhaba. Bugün annem bize lahana sarması yaptı. Şimdi onları ocağa koyduk. Bunun üstüne de sarımsaklı salçalı sos yapacağız. O şekilde pişireceğiz. Onu da kayınvalidemden öğrendik. Çok lezzetli oluyor. Bu arada yaprakları da çıkarttık. Yaprakla saracağız. Geçen gün pazardan bir makine almıştık. Onu deneyeceğiz. Dün bir tanesini de denedik. Biraz böyle pratik yapılırsa güzel bir alete benziyor. Bakalım bunun saplarını ben tek tek ayıklayayım da o kolaylık olsun. Sonrasında bayağı uğraştırıyor bu saplar. Yaprağı da BİM'den aldık. Normalde poşetli olanları bir arkadaşım yapmıştı. Hiç beğenmemiştim. Sonrasında bunu dayım önermiş anneme. Bu şekilde has yaprak diye. Bu galiba tokat yaprağı. Bakıyorum ama nerede yazıyor tokat diye. Bulamadık. Böyle yapraklar ince çıktı. Öyle kimyasal kokusu da yoktu. Bakalım tadı nasıl olacak. Bu arada BİM de bu markayla çalışmayı bırakmış. 2 tane kalmış. Yani Erba diye burada yazıyor sahi. Ondan sonra kız dedi ki 2 kutu kaldı. Hani bir daha gelmez dedi. Biz de bir tane mi alalım iki tane mi derken bir tanesini aldık geldik. Bakalım ikincisini de bulursak gene alacağız. Ama dediğim gibi önce bunun bir tadına bakmak lazım. Bu arada yaprak sarması için aldığımız makine de bu. <laughs> Şurasını yağlamak gerekiyor. Şu bant kısmını. İlk yaptık. Dedik adam bizi kazıkladı herhalde. <laughs> Olmadı. İkincisinde, üçüncüsünde oldu. Şuraya koyuyorsunuz yaprağı. En dibine. Daha doğrusu şöyle göstermem lazım. Şuraya yaprağı koyuyorsunuz. İçinde tam dibine koyup bunu böyle çekiyorsunuz. Şu üstten de yaprağı güzel bir şekilde böyle hop aşağı atıyor. Bakalım becerebileceğiz mi? Bu da dediğim gibi yaptıkça pratiklik kazanılacak bir mevzu. Arkadaşlar dün 2 makina çamaşır yıkadık. Onlar kurudu sabah. Onları topladım. Ütülenecekleri ütüledim. Katlanacakları katladım. Bizimkileri yerine yerleştirdim. Şunları da ütüledim. Ütü masasını kaldırmaya geldim. Bu arada dün markete gitmiştik.
Birçok şey aldık da onları gösteremedim, kaldırdık. Şöyle perde tül için daha doğrusu toka aldım. Bunları buradan gitmeden dikeyim diyorum. Eve gidince hazır olsun. Bu arada tülü yıkamıştım. Sonrasında şöyle bir tane aseton aldım. Zeynep'inkini <laughs> kullanıyoruz sürekli. Oje sürüp sildiğimiz için. Bir tane de şöyle çay kutusu aldım çayımı koymak için. Evde de bunun biliyorsunuz ki un ve şeker kovası var. Bu büyüklükte bir kutu bulamadım. Bunu da 17 liraya aldım. Çok pahalı geldi. Önceki kutuları 5 liraya falan almıştım. Artık bulamayınca bu boyun Aksaray'da da buna <laughs> ne denir? Yani mecbur kaldım. Almış oldum. Şimdi şurada bu arada Nilhan'la dedesi dışarı çıktılar. Bugün BİM'e oyuncak geliyormuş galiba. Bugün günlerden cuma. <laughs> O şeyi de çocuğumun şansına kalmamış oyuncak. Ondan sonra sabah gittiler, çok üzgün döndü. Sonra dedim dedesine hadi sen götür başka BİM'lere de bakın. Onlar şimdi oraya gitti. Ben de şu ütü masasını kaldırayım dedim. Yaprak sarmaya geçeceğiz. Çünkü şurayı bir halledeyim. Şunları falan yıkadım. Yeni aldığım şeyleri. Ay bunun cebini hiç ütüleyememişim. Neyse. <laughs> Çok hızlı bir ütü yaptım. Arkada da katladığım çamaşırlar var. Onlar da yerine yerleşecek. Şöyle şurayı bir düzene sokayım. Sonra dediğim gibi yaprak sarmaya geçeceğim. Bunları da asayım ki tekrar kırışmasın. O zaman devam. Dün annemle markete gittik. Babamla Nilhan da babaannemlere gezmeye gittiler. Ondan sonra teyzem sürpriz yapmış. <laughs> Bize gelmiş. Bizim de o gün <laughs> ilk defa dışarı çıkasımız geldi. Dün aldıklarımı da biraz o yüzden gösteremedim. Bu arada şu silikat mıydı o maddenin adı? Yeni çay bardakları çıktı ya. BİM'de A101'de gördüm. Çok hoşuma gitti. Şok'ta da vardı. En ucuz A101'deydi ama biraz böyle camları yamuktu. En pahalısı da BİM'deydi. Şimdi 6 tane alsam 70 liraya yakın bir parası oluyor. Şunu kaçıncı katlıyorum olmadı. Ondan sonra A101'deki de kaç liraydı ya? 7.90 mıydı? Şok'taki de 8.90'dı. Şok'takiler de çok minikti. Büyük ihtimal BİM'dekini alacağım. Çünkü ince bardakları çok seviyorum. İnce bardaktan çay içmeyi de çok seviyorum. Onları böyle bir <laughs> kafama yazdım. Bakalım şu ütü masasını bir kaldırayım. Bu arada annem ütü masası için böyle bir dolap yaptırmış. Bence çok da iyi olmuş. Her eve lazım böyle bir dolap. Böyle kapattığınız zaman bütünmüş gibi görünüyor. Aslında orada böyle ütü masası için bir bölüm var. Şu Nilhan'ın şeylerini de ütüledim. Minik sivitlerini. Onları da bir koyayım çekmecesine. Çekmecesini daha yeni düzenlemiştim.
Şu ortada dağınımız kalmasın dedikçe her gün farklı bir dağınık <laughs> oluyor. Hayırlısı. Şimdi sarmanın içini size göstereceğim.
Nilhan sana ne aldı deden? Ne aldı?
Bye bye.
Barbie mi? Öğretmen Barbie aldık Nilhan'a.
Çıkart anne.
Bu arada dün Şok'tan Mintax'ın bu tül ve çamaşır beyazlatıcısı. Bir de Sodamatiğinden aldık. Şöyle iki tane de A101'den karbonat aldık. Annem bunları beyazları böyle daha da beyaz yapmak için aldı. Bir tarif izlemiş <laughs> internette. Aynı tarifi ben de izleyip sodamatik almıştım. Ama daha kullanamadım ben de. Annem burada yaparsa bakacağım. Eve gidince ben de deneyeceğim. Çünkü havlularım benim de böyle biraz morardı gibi oldu. Bazı yerleri sarı. O yüzden bunları aldık dün. Bir de kendime galiba Özlemciğim söylemişti. <laughs> Efsunlu Özlem. Neutrogena'nın sivilce karşıtı. Bu da şokta indirime girmiş. 13.90'dı. Dedim şunu bir deneyeyim bakayım nasılmış. Eğer benimkinden iyi olursa size de tavsiye ederim. Bugün sabah yaptım. Yüzümü kurutmadı. En önemli şey bence o diye düşünüyorum. Çünkü Nivea'nınkini yaptığım zaman genellikle yüzüm böyle kuruyor. Bir de üstüne krem sürme ihtiyacı duyuyorum. Belki de o yüzden sivilce oluyor. Bunu ben ilk kullanımda beğendim. Bakalım uzun zamanda eğer yüzümde sivilce çıkmazsa <laughs> o zaman iyi bir üründür. Bununla yoluma devam ederim. Bu arada şimdi yemek hazırmış. Yemeğe beni bekliyorlar. Yemeğe geçeceğim.
Kırayım mı?
Arkadaşlar yemeğimi yedim geldim. Lahana sarması muhteşem olmuş. Dün de tavuk sote vardı. Nilhan'ın karnını doyurmuştum. Ondan sonra tavuk sote de bugün bekleyince daha da güzel olmuş. Lahana da öyle incecikti. Annem kalan içten de yaprakları sarmış. Yapraklar da incecikti. O da çok lezzetliydi. Vallahi bugünkü menüye <laughs> bayıldım. Böyle şimdi Nilhan'ı uyutmam gerekiyor. Bugün şu Barbie mevzusuna öğle uykusu kaçtı. Dedim azıcık da olsa uyusun. Ay, hiç uyumazsa bir daha hiç uyumuyor. Gece daha çok uğraştırıyor. Gel anneciğim, Barbie'ni gösterecektin hani. Yani şimdi onu uyutacağım. Benden şu an gördüğünüz gibi kaçıyor. Neyse. <laughs> Artık böyle. Biraz da belimi dinlendireyim. Zeytinyağlı sarmaya geçeceğiz. Biraz önce yediğimiz etli sarmaydı. Zeytinyağlının içine annem kuş üzümü falan da koydu. Kuş üzümünü çok severim. Sarmaya çok yakıştırıyorum. Makinayla bakalım sarmayı deneyeceğim. Eğer olmazsa da dediğim gibi elimizle saracağız artık. Yapacak bir şey yok. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.